Türbanla öğrenciler okula girecektir. Düşünebiliyor musunuz? Bugün türbanla, yarın birisi diyecek ki hayır ben peçeyle gelmek istiyorum. Bir metrekarelik bez parçası.
Bir bez parçası.
Son dakika açıklamaları gündemin tam ortasına düşerken, C H P kazanırsa artık başörtüsüne tepkilerin artacağı apaçık ortadayken, camilerin sayısı her geçen gün azalacakken, bile isteye imamların maaşı verilmeyecekken, kasten dini görevli olanlara yaptırımlar yapılarak İslamiyet'ten uzak ve maalesef her geçen gün daha da kötü ve insafsız bir topluma dönüşülecektir. Seccade ayakkabısıyla basmaktan korkmayan bir toplum ülkenin başına gelirse daha nasıl ve neler olur her şey gözler önünde. Dün seçim bitmeden C H P tarafından yapılan açıklamalar herkesin sinirini bozarken, koskoca Cumhurbaşkanı daha açıklama yapmadan İmamoğlu bizim on üçüncü başkanımız Kılıçdaroğlu kazandı diye açıklama yaptı. Erdoğan ve Kılıçdaroğlu arasında üç milyondan fazla oy farkı vardı. Siz ancak kendinizi kandırıyorsunuz. C H P'nin bu ülke için kaç referansı var? Hadi dürüstçe açıklayalım. AK Parti hakkında bu kadar olumsuz yorumlar yaparken İmamoğlu kazandığından beridir İstanbul'un anası ağladı. Bütün afet olaylarında tatilde ya da gezmeye gittiğini açıklayan İmamoğlu, yüz yılın felaketinde yapabileceğinin en iyisini yapan Erdoğan'ı mı suçluyor? Dönüp bin dokuz yüz doksan dokuz depremine baktınız mı? O zaman İmamoğlu yoktu diyenler olur. Size şunu söyleyelim. O zaman da C H P vardı. doksan dokuz depreminde sadece bir şehir bu felaketi yaşamıştı. altı Şubat'ta tam tamına on bir şehir vardı. Siz kimi kandırıyorsunuz? C H P daha bir depremin altında kalırken AK Parti on bir depremin yarasına derman olmak için çabaladı ve elinden geleni yapıyor. Neyse, sevmek istese insan gülü dikeniyle sever. Her işin bir zorluğu var aslında. AK Parti kusursuz değil tabii ki ama C H P'ye değişecek kadar da kötü değil maalesef. Seçim sonuçlarında son durum şöyle. Recep Tayyip Erdoğan yüzde kırk dokuz virgül elli ile önde. Kılıçdaroğlu ise yüzde kırk dört virgül seksen dört ile geride. Yurt dışında açılmayan sandık sayısı bin altı yüze yakın. Bizlerin tahmini bu seçim ikinci tura kaldı. İyi olan kazanacak tabii ki. Ama şunu unutmamakta fayda var. C H P tıpkı aldatan bir sevgili gibidir. Aldatır, pişman olur, geri döner. Ama geldiğinde yine aldatacak sizleri.